Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Lykd'ın en yeni ürünlerini deneyeceğiz. Gerçekten en yeni ürünleri çünkü şu an hala sitede yok. Dün AVM'ye gittiğimde şans eseri mağazada gördüm ve çok şaşırdım. Hemen siteye baktım. Sitede ürünler yok. Sorduğumda da daha bu sabah geldi dediler. 3 yeni ürün gördüm ve üçünü de aldım. Üçünü de deneyeceğiz. Ama tabii ki ürünlere geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. Evet, lafı daha fazla uzatmadan hemen ürünleri size göstermek istiyorum. Şöyle 3 yeni ürün gelmiş ve paketlemeleri o kadar güzel ki size anlatamam. Kesinlikle dokunmanız lazım. 3 yeni ürünün bir tanesi far paleti. Çok güzel bir paketlemeye sahip bir far paleti gelmiş ve ismi Mood. Günlük renklerin olduğu güzel bir palet. Fiyatı 50 lira. Hemen şöyle açacağım. Çok güzel bir aynası var. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir aynası var. Ve genel olarak ürünlerin paketlemesini zaten çok beğendim ama renkleri de çok güzel. Böyle lila bir paket olması. Farlar da bu şekilde. Her zamanki Beaulis ve Lykd farları aslında. Günlük olarak kullanıma çok uygun güzel bir far paleti. Çok farklı tabii ki değil ama gayet güzel görünüyor renkler. İçerisinde hem mat renkler var hem de yine ışıltılı renkler var. Bir sonraki yeni ürün de allık ve highlighter paleti. İki ürünü bir paket içerisinde sunmuşlar. Glam on Top isimli allık ve highlighter. Bunun iki rengi vardı. Ben daha koyu renkte allık olan 206 Emotion'ı tercih ettim. Ya paketleme o kadar güzel ki çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bunun fiyatı da 36 lira 25 kuruştu. Yine aynı şekilde çok güzel bir ayna var içerisinde. Allığı koyu bir renk tercih ettim. Birazcık denediğimde hoşuma gitti açıkçası. Pigmentli güzel bir allığa benziyor. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Highlighter tarafı da yine gayet güzel görünüyor. Şöyle daha yakından size göstereyim. Ve son olarak da bir makyaj bazı çıkarmışlar. Ürünlerle alakalı sitede herhangi bir bilgi olmadığı için hemen şuradan okudum. 149 Natural Cream makyaj bazı. Taze çilek kokusu ve yağlı his bırakmayan özel formülüyle makyajın uzun süre kalıcı olmasını sağlayan bir makyaj bazı. Zannediyorum ki farklı renkleri var ama ben açıkçası anlamadım. Direkt hani hepsi aynıdır diye bir tanesini aldım. Ama hem numara var hem de renkli bir makyaj bazı. Bunu da yine birlikte şimdi deneyeceğiz. Bunun da fiyatı 36 lira 25 kuruştu. Bu üç üründen farklı yeni bir ürün görmedim. O yüzden sadece bunları aldım. Şimdi ilk olarak makyaj bazıyla başlayacağız. Ben makyaj bazıyla güneş kremim uyumlu olur mu bilmediğim için, biraz yoğun bir güneş kremi olduğu için güneş kremi kullanmadım. Nemlendiricimin üzerine direkt makyaj bazını kullanacağım. Şöyle açıyorum. O kadar güzel ki paketleme, yani renkler tam benim renklerim olduğu için direkt bayıldım. Hemen size rengini göstereceğim. Bayağı renkli bir makyaj bazı. Yani ilk sıktığımda acaba dedim BB krem falan mı aldım yanlışlıkla ama makyaj bazıymış gerçekten. Yapı olarak hemen deneyelim.
Bakar mısınız rengine? Aynada da şöyle bir bakacağım. Bu arada gerçekten güzel bir çilek kokusu var. Böyle yoğun ve rahatsız edici bir koku değil. Renk de sanırım vermiyor. Şöyle bir bakıyorum ama birazcık daha uygulayayım. Hatta biraz arttıralım ki iyice görelim. Ya ürünleri görünce gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü bilmiyordum ve hani görünce dedim ki nasıl yani? <laughs> Bazın yapısını sevdim bu arada. Uygulaması çok kolay geldi. Güzel geldi daha doğrusu. Biraz fazla uyguladım değil mi? <laughs> Bu arada kaşlarımı da yine her zamanki gibi Lykd'ın asansörlü kaş kalemiyle doldurdum. Evet, şöyle bir makyaj bazı. Bir aynadan bakıyorum. Direkt kapatma değil ama sanki bir renk eşitleme durumu oluyor gibi makyaj bazında. Hani sadece makyaj bazı kullanılır gibi geldi bana açıkçası. Eğer herhangi bir cilt probleminiz yoksa ve kapatıcı bir ürün istemiyorsanız cildi bayağı iyi gösterdiğini düşünüyorum şu an. Aynada da bakıyorum ve gerçekten iyi gösteriyor cildi. Yakından size de göstereyim. Makyaj bazının hissi gerçekten çok güzel ve yapış yapış bir his yok. Kokusu gayet güzel. Ağır bir koku değil. Hissiyat olarak da benim şu an hoşuma gitti. Bakalım fondötenin altında tabii ki nasıl duracak ama şu duruşundan anladığım kadarıyla güzel bir makyaj bazına benziyor. Ben hemen fondötenimi uygulayayım, concealer'ımı uygulayayım, far paletine geçelim. Hemen makyaj bazımın üzerine fondötenimi uyguluyorum. Her zamanki gibi Estee Lauder 2C1 uygulayacağım. Ben makyaj bazının duruşunu gerçekten çok beğendim. Eğer gün sonunda bir parlama, makyajı oynatma gibi bir şey ki oynatmaz da hani parlaklık vermezse makyajıma çok beğeneceğimi düşünüyorum. Yani şu anki duruşu mutlu etti. Bakın bu tarafa fondöten sürdüm ama sanki öyle bir renk eşitledi ki buramda da fondöten varmış gibi duruyor. Çok fazla bir renk vermese de renk eşitlediğini düşünüyorum. Yani var ya öyle ürünler. Anladınız ne demek istediğimi. Gayet güzel bir makyaj bazı bence. Şimdilik öyle görünüyor. Evet, makyaj bazının fondöten altında duruşu bu şekilde. Ben aynada da kamerada da gerçekten duruşunu çok beğendim. Direkt böyle hani yağlı ciltler için olan bir baz yazmıyor ama yağlı his olmadığı yazıldığı için ve gerçekten duruşunda hiçbir parlaklık yok. Sanki böyle matlaştırıcı bir etkisi varmış gibi geldi bana. Ama hani bunu da böyle kuru hissettirerek yapmıyor. O yüzden yağlı ciltlere de uygun olabileceğini düşündüm. Duruşunu çok beğendim şu an. Şöyle tekrar size göstereyim. Hemen concealer'ımı uyguluyorum. Concealer olarak LA Colors'ı uygulayacağım. Far bazımı uygulamadım. Far bazı olarak da Lykd'ın far bazını hemen alıyorum. Ve hemen far paletine geçiyorum. Far paletinin fiyatını tekrar söyleyeyim. 50 lira. Şöyle bir paketlemesi var. Tekrar size yakından göstereyim. Renkleri günlük rahatlıkla kullanılabilecek renkler. Çoğumuzda bu renkler vardır diye düşünüyorum ama eğer böyle bir paletiniz yoksa gene tercih edilebilir. Hemen her zaman yaptığımız gibi ilk olarak kolumda göstereceğim. Daha sonra da göz üzerindeki duruşlarını göreceğiz birlikte.
Evet, paletteki renkler bu şekilde, tam günlük renkler. Yani tabii ki gece de kullanabilirsiniz makyajlarınızda ama hani şaşırtıcı renkler yok anlamında söylüyorum. Her zamanki Lykd Beaulis renkleri. Şöyle yine yakından yavaşça göstereceğim. Işıltılı renklerin pigmentasyonu çok çok güzel. Yine her zamanki gibi mat olarak 4 renk var ama bu mat renklerden şu baz renk gibi görünenin içerisinde, yani ben mi uyduruyorum bilemiyorum ama minik minik sim görüyorum. Bir tekrar bakacağım. Şöyle bir bakalım. Yani bir ufak parlama var gibi geliyor bana ama çok fazla değil. Yine baz olarak kullanılır gibi. 4 mat renk var. Onun dışındaki renkler ışıltılı renkler. Ben fena bulmadım pigmentasyonlarını. Gayet güzel görünüyor. Birazcık tabii ki tozutan bir palet. Hemen göz makyajımıza geçelim. Zaten yani çok farklı da bir şey çıkartmayacağız. Normal güzel bir makyaj yapacağız. Şimdi ben ilk olarak şu baz renginden birazcık fırçama alıyorum. Hemen şöyle birazcık damarlı görüntüyü kapatıyorum. Birazcık da sabitlemiş olayım şurayı. Muhtemelen bu far paleti falan indirime girer diye düşünüyorum. Hani allık ve makyaj bazı da girer aslında. Onlar da 36 lira, muhtemelen indirime girerler yakın bir zamanda. Şöyle kapattım damarlı görüntüyü. Benim için yeterli. Şimdi hemen bir fırçamı temizliyorum. Ben şu kahveden alacağım. Bir kriz bölgesini ısıtacağım. Aslında doğruyu söylemek gerekirse şöyle güzel bir paketlemeye sahip olan bir far paletinin içerisinden böyle canlı ve farklı renklerin çıkmasını beklerdim. Çünkü özellikle Lykd markasında far paletlerinin renkleri çok birbirine benzer. Güzel paletler ama yani bu tonlardan çok fazla var. Daha farklı renkler daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Biraz şu koyu renkten almak istiyorum. Aslında burada yeşil gibi görünse de tamamen altın yansıması olan bir renk. Böyle çok hafif sanki yeşil gibi de duruyor. Birazcık şöyle bir uygulayacağım. Yani çok hafif sanki yeşil bir yansıma da var gibi ama birazcık da şu açık renkten parmağımla alıyorum. Şu kısma birazcık uygulayacağım. Hemen elime fırçamı alıyorum. Birazcık renkleri iç içe geçireceğim. Şöyle göstereyim. Eyeliner fırçamla da şu koyu kahverengi fardan birazcık alacağım kirpik dibime geçmek için. Bu sefer de şu renkleri kullanalım. Birazcık daha bakır renkleri deneyelim istiyorum. İlk olarak birazcık şu koyu renkten alacağım. Böyle fırçayla uygulamak istedim ama birazcık parmağımla koyulaştıracağım. Bu farın rengi başlı başına zaten çok güzelmiş. Aslında komple bunu da uygulayabiliriz. Bu tarz bir farı daha önce çünkü Beaulis'te ya da Lykd'da denemiştik. Ben şöyle bir buna bakacağım.
Evet, bunun rengi hakikaten çok güzel. Evet, şöyle bir rimel kullanmadan renklerini göstereyim. Bu taraftaki ışıltılı far kamerada belli olmuyor ama aynada gerçekten hem bakır hem kahvemsi bir far. Gerçekten güzel bir far. Ama benim far paletiyle alakalı yorumum renkli, yani böyle rengarenk ya da farklı renklerin olduğu bir palet olsaydı derdim ki kesinlikle alın. Ama biliyorsunuz birkaç gün önce Lykd markasında indirim vardı ve 13-14 liraya çok güzel böyle yanlış hatırlamıyorsam 9'lu far paletleri vardı. Mesela onlardan aldıysanız hiç gerek yok çünkü yani her zamanki tonlar. Ben hemen allığı uygulamadan önce rimellere geçmek istiyorum. Rimelde de birkaç videodur çok ilginizi çektiği için uygulamayı da şimdi sizinle birlikte yapacağım. Kirpiklerimin daha uzun ve güzel göründüğünü söylüyorsunuz. DM'den de çok soru geliyor. Bu görüntüyü Lykd'ın bu iki rimeliyle ben yakalıyorum. İlk önce Gorgeous'ı uyguluyorum. Daha sonra da Exceptional'ı uyguluyorum ve bayıldım duruşuna. Hani ağırlık oluyor mu derseniz iki rimeli üst üste sürünce bence olmuyor ama ağır gelebilecekler olabilir. Gün sonuna kadar ikisi de akma, dökülme yapmıyor ve benim için ağırlık da yapmıyor. Duruşlarını çok beğeniyorum. O yüzden uygulamayı da şimdi size göstermek istedim. Öncesinde şöyle bir kirpiğimi kıvırıyorum. Şu an bu iki rimelin fiyatı çok uygun. İndirim hala devam ediyor diye biliyorum ama normal fiyatları da uygun. Bu böyle Lykd rimel videosunu incelemiştik. Esnek güzel bir fırçası olan rimel. Hemen yine aynama bakarak uygulayacağım. Şöyle ilk katını Gorgeous'la uyguluyorum. Hemen arkasından da Exceptional'ı alıyorum. Exceptional'ın fırçası da bu şekilde. Evet, dayanamadım. Rujumu da uyguladım. Geldim Golden Rose 01'i uyguladım. Her zamanki rujumu. Ben kirpiklerimi artık bu şekilde kullanıyorum. Yani bu iki rimeli çok sevdim. Bu böyle abartılı kirpik görüntüsünü seviyorsanız, bir rahatsızlık duymuyorsanız, hani ağırlık vermiyorsa kesinlikle bu iki rimeli birlikte denemenizi tavsiye ediyorum. Bayağı iyi duruyor bence. Hani abartılı ve güzel duruyor. Ve hemen allık ve highlighter'a geçiyorum. Bendeki numarası 206 Emotion. Fiyatı 36 lira 25 kuruş. Paketleme tekrar yakından göstermek istiyorum. Böyle pastel renkli ve güzel bir dokusu olan bir allık paleti. Highlighter paleti aynı zamanda da içerisinde çok güzel bir ayna var. Gerçekten kaliteli, hani direkt çantanıza atabileceğiniz güzel bir ürün olmuş. Hemen allık fırçamı alıyorum ama ilk olarak ikisini de şöyle bir kolumda size renklerini göstermek istiyorum. Allığın rengi bir tık koyu, böyle kahvemsi duran bir allık. Highlighter da bu şekilde duruyor. Far olarak benim yine kullanabileceğim bir highlighter. Şöyle hafif bir şekilde alıyorum. Bakın zaten hemen Bu arada makyaj bazı ne kadar güzel, farkında mısınız? Makyaj bazı gerçekten çok güzel. Onu çok beğendim. Hala bir parlama vesaire yok. Birazcık daha allığı arttıracağım. Kaşınıyorum. <laughs> Evet, <laughs> şu an rengini şöyle görebilirsiniz. Mat bir allık, içerisinde ışıltı vesaire yok. Bence rengi de gayet güzel. Ben birazcık üzerinden süngerle geçeceğim. Daha doğal bir duruşu olsun. Aynada da bakıyorum. Kesinlikle rengi ve duruşu çok güzel. O kadar uzun zamandır likit allıklar kullanıyorum ki şu an çok farklı geldi, biliyor musunuz? Toz ürün kullanmak. Ama allığın duruşu, pigmenti çok güzel. Ben allığı özellikle çok beğendim. Hemen ardından da highlighter'a geçiyorum. Highlighter'ı parmağımla uygulayacağım. Rengi bu şekilde. Şöyle uyguluyorum ben. Bayağı, <laughs> bayağı da kaldım. Bayağı ışıltılı. Ya bir de far fırçamla highlighter uygulasam ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Belki o şekilde daha doğal bir görüntü yakalarız diye düşünüyorum. Şöyle bir karıştırma fırçası alıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Işıltısı gayet güzel. Hani böyle çok doğal duruyor mu derseniz, hani böyle likit ürünler sanki highlighter'da bir tık daha güzel oluyormuş gibi geliyor bana kullanmamama rağmen. O yüzden bunun yorumunu size bırakıyorum. Duruşu bu şekilde. Bayağı parlıyor yani. Evet, benim Lykd'ın yeni ürünleriyle makyajım bu şekilde oldu. Şöyle yakından size bir göstermek istiyorum. 3 ürünle alakalı mini bir yorum yapacak olursam, far paletiyle alakalı bence yeterince konuştum. Düşüncelerimi biliyorsunuz. Elinizde bu renkler yoksa kesinlikle alabilirsiniz. Özellikle indirimde aldığınızda mutlu edeceğini düşünüyorum. Güzel bir far paleti. Çok hafif ve güzel günlük makyajların çıkabileceği bir far paleti. Allığı çok beğendim. Allık gerçekten güzel bir allık olduğunu düşünüyorum ve şurada baktığım kadarıyla çok fazla sürdüm ama highlighter'da böyle kendini bayağı gösteren bir highlighter. Onu da beğendim. Bence o da kesinlikle alınabilir. Ama beni burada en çok şaşırtan ve en çok hoşuma giden kesinlikle makyaj bazı oldu. Bu kadar iyi çıkabileceğini düşünmemiştim. Bu arada makyaj bazının adını da söylememişim. Puffy isimli bir makyaj bazı. Daha çok böyle puf bir şey bekliyordum. Doğruyu söylemek gerekirse böyle köpük bir ürün bekliyordum. Krem formunda renkli, böyle hafif renk eşitleyen bir makyaj bazı çıktı. Ve fondöten altındaki duruşunu çok beğendim. Kesinlikle yağlı bir his yok. Vaadini yerine getiriyor. Koku olarak da ilk hani bir sürdüğünüzde o çilek kokusunu alıyorsunuz. Onun dışında öyle bir kokusu yok. Ağırlık hissi yok. Yapışkan bir his yok. Gayet güzel bir makyaj bazı. Ben çok beğendim. Yani kesinlikle hani parlama falan aynada yok. Hani sağlıklı bir duruş verdiğini düşünüyorum. Ve makyajı da akşama kadar tutarsa, ki ben tutacağını düşünüyorum, gayet güzel bir makyaj bazı. Bunu da yorumlarda konuşuruz. Çünkü bu videoyu bugün koymak istiyorum. Genel olarak yorumlarım bu şekilde. Makyaj bazını çok beğendim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.